Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Daha da oynamıyordum Minecraft. Hadi bakalım, biraz oynayalım. Kaynaklar yükleniyor. Hadi be, bir yüklenmedi. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. En az 5 like istiyorum bu video için. Böyle aha domuz. Domuz. Selam domuzcuk, sen ne kadar tatlısın böyle, kaçma lan. Zarar vermeyeceğim sana. Vermeyeceğim zarar sana. Neredesin lan? Oğlum, domuz bekle lan beni. Öl lan, öl artık öl. Ne oldu? Sıkıştım. Ne oldu? Sıkıştım. Ne oldu? Ne oldu? Öl lan. Öl lan. Çıkamıyorum lan. Heh. Çık. İlk odun koyacağız her zamanki gibi. Sonra elle kırmıyorum. Sonra iki tane odunumuz oldu. İlk barınak yapayız diye düşünüyorum. Ya. Gece olmadan barınak yapayız. Ondan sonra madene falan ineyiz. Öyle. Çok büyük bir ev yapmayacağım zaten. Sadece öylesine canavarlardan korunmak için. Hadi bakalım. Şimdi 10 oldu. Onu falan şöyle keselim. Köpek. Ah, küçük küçük. Kemiğim yok. Et versem yok, kemik yok. Bir şey olmaz. Kemiğim. Hav hav bekle. Gece olunca sana kemik yaparım, gidersin sen.
<clears throat> 12 yeter. Şunu da alalım. 13. 15 yeter. Gel. Bakma gözüne. Bakma. Gel lan buraya. Kim artistlik yapıyorsun? Söyle evimizi boşluk bir yere yapak. Burası iyi. Aa, koyun. Çek çek çek. Koyun. Çek çek çek. Suya düştü. Mal koyun. Bakmayalım da gel lan gel. Gel lan abi gel. Ben sana zarar vermeyecektim. Neden ölmüyorsun? Çık. Evimi yapsam karşı adaya mı gideyim? Oyun dondu. Evet, karşı adaya gideceğim. Atlardan gidelim, belki balık falan buluruz. Çünkü yukarıya siz kalacağız. İyi, yüzüyoruz. Aha balık. Balık gördüm. <laughs> Gel buraya balık. Neyse onunla uğraşmayalım. Balıkla uğraşmayalım. Ne gerek var? Çık. Çıkamadım. 15 tane şeyimiz vardı görüyorsunuz. Kaç oldu? 60 tane oldu. 15'te 60 tane oldu. Hepimize şöyle yapalım. Çok büyük yapmayacağız. Dedim zaten az önce de. İdare eder bu kadar. İdare eder, idare eder. Söyle. Hı. Hop ya.
Oyun çok kasıyor abi ya. Arkadaşlar başka nasıl videolar gelsin? 13 like gelirse ya da 5 çekeceğiz. Yeni Minecraft videosu. Kapı yapacağız. İlk şey yapalım. Al bir tane. Yap şunu şuraya koy. Kıy. Bok gibi yere koyduk. <clears throat> Arkadaşlar hastayım. Sıkacaklarım. Evet, güzel oldu. Kapı. Bir tane kapı. Tamam. Artık 3 tane kapı. Çatı yapalım. Bir şeyden mi eklesek? Neyse ben biraz gidip ağaç koyacağım, yetmedi. <clears throat> Ha, domuz koydum, onu avlayak. Evet, aha domuz bekle. Öldüreceğiz seni. Yiyeceğiz seni. 3, 4, 5 yapar. Yetmezse geri gelirsin. Domuzcuk gel. Domuzcu ya. Böyle bir şey mi var aga? Al lan. Öl lan. Sana öldüremezsin. Öldüremezsen bile sana zarar vereceğim. He, öl. <coughs> Tavuk. Tavuk tavuk bekle beni. Tavuk. Ben arkadaşım. Aa, kaplumbağa. Hop. Öldü. Çok aç değiliz. Hatta aç değiliz bile. Kapı, kapı nerede? Kapı, kapı, kapı. Güzel bir ev. İdare eder. 16 tane geliyor. Oldu.
Burası da hava delikleri. Çatımızı yaptık. Şöyle de hava deliğimiz. Buradan hava alıyoruz. Ne güzel evimiz var. Kimsenin böyle bir evi yok. Su deniz kaplumbağalarını öldürecek. Gelin bekleyin bekleyin, size zarar vermeyeceğim. Gitme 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 gitme. Gitme. Ha, gitmeyin. Bekle lan. Gidemezsin. Ya gel lan bir gel. Şaka yaptım, zarar vermeyeceğim sana, zarar vermeyeceğim. Gel şuraya. Gel lan artık, ne kadar canın var senin öküz ya. Gel. Ben boğulacağım şimdi. Avlamıyorum. Canım ya. Gece oluyor. Kılıç yapmadık. Kılıç yapalım ya da balta. Balta daha güçlü diye biliyorum. Hem odun daha rahat. Ama şeyimiz yok. Şeyimiz. Odumuz. Odun yok. Odun. Neyse. Zaten karanlık değil. Gidip birkaç tane koyalım. Hızlı ol. Hızlı hızlı. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı. Al iki yeter. Lan oyun dondu. Hadi alak. Bas. Aa, gidin lan buradan. Ha. Creeper geldi. Olamaz Creeper. Creeper yazsın oyunda pis Creeper be. Siktir Creeper. Creeper git, patlayacak. Patlama. Git patlama. Git lan. Git evimden. Adam olacağım böyle. Al 4 tane.
Ha, balta yapacağım. Balta da yapalım. Oldu. Yok. Söyle. Kapıyı da söyle. Git sen söyle. Oldu. Hala acıkmadık. İyi. Gelin lan zombiler. Şimdi sizi yiyeceğim. Ama lan bana yan bakan. Gel gel. Gel gel. Gel. Oğlum gel lan. Yuh. Adam böyle creepy geliyor. Ağla. Ne oldu lan? Gelemiyor mu? Kolların yok çünkü senin. Benim var kollarım. Ha ha. Ağla. <coughs> Taktik kuracağım. Lan orada. O zombiyi öldürmem lazım. Artık bir cadı var. Ay bas. Creeper'la cadı. Ay. Patlama ne olur. Patlama. Ha. Patla. Öl. Gel senin kıyafetlerini alacağım. Al lan. Gel gel. Mesafemi koyacağım. Bir daha vurursa <clears throat> kıpırdamadım. Zırhlıya gelmedi. <clears throat> Cadı var. Cadı çok güçlü arkadaşlar. Açık mısınız? Sana tavuktan yiyelim. Doyduk. Domuz eti falan yemeyeceğim. Çok aç kalırsam yiyeceğim bunu. O yüzden çiğ domuz eti yemem ben. Lan geri gelmiş. Yak benim kısmı bir yak. Kal orada. Ay be, video kaç dakika olmuş? 14 dakikada çekiyoruz. Sabah madene gideriz. Tas kazak biraz oğlum. Tas tas tas. 14 dakikada böyleyiz. Hadi uyuyacağız da yatak yok. Kendime yeni bir yatak yapacağım. Çok rahat. Çok daha rahat. Hadi açacağım.
Yok gel. Sen de şöyle mis gibi yatak yaptım. Bu yataktan daha güzeli yok. Ay. Ama tabii ki de uyuyamıyoruz. Hadi lan sabah ol. Abi kadar. Abi ya. İskelet avlayacaktım lan ben. Köpek falan buluysam. İskelet. İskelet. Gel sabah zırhım gelir. Hadi öl lan artık. Aha zırhları geldi. Yemek de geldi. Çok şanslıyım. Gidelim şunları. Hepsi de ölmek üzere. Adam kitap. Tak lan. Bir tane de demirle zor. <clears throat> Ay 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 ay. Ben yakışıklıyım ha. Ha. Söyle bakalım. Neler var neler yok. Hiçbir şey yok. Hadi gündüz olsun. Gündüz, gündüz, gündüz. Gündüz, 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 gündüz. Fokus, fokus. Gündüz olsun. Olmadı. Fokus, fokus. Gündüz olsun. Olmuyor. Bakalım. Hadi gündüz ol be. Madene gideceğim. Ha, gidiyorum ben. Biraz kasak. Çok güçlü. O yüzden onun gözlerine bakmayacağız. Bakarsak ölürüz. Bak geldi. Ne oldu? Kaçarsın. Bakıyorum gözüne. Gel. Ya cadı, cadı, cadı. Cadı. Allah belanı versin senin cadı. Su cadıyı hiç sevmiyorum. Cadının olduğu yerde de olacağız. Öleceğiz, kalacağız. Cadı. Cadı uzaktan gizlice. Ay ölüyordum. Ay. Çok korktum öleceğim diye. Çok da acıkmışsın. Domuz eti, domuz eti yemem, yemem. Yemem. Yemiyorum. Yemiş sayılmıyor.
Ses. Oğlum bağırma lan gece gece. Allah Allah. Yemek zorundayım. Çok aç kaldım. Bunu yiyeyim. Çiğ koyun eti. Vallahi açım, yemek zorundayım. <laughs> Yiyeceğim. Yemeyeceğim. Hadi sabah oluyor hadi. Cadılar sabah olunca ölüyor muydu? Sanayım. Minecraft videoları çok izlenmiyor zaten. Benim short videolarımı görmüşsünüzdür. Çok iyi bir penaltı atıyorum. Arkadaşlar. Onları da izleyin. Cadı. Cadı. Ev diğer adada. Cadı. Cadı seni çıplak çıplak ellerimle döveceğim. Bekle lan. Seni öldüreceğim lan. Göreceksin cadı. 19 dakikada işte videoyu çekiyorum. Çık. Sinirlendim. Of. 19. Nereden nereden gidiyorum? Balık var mı diye de bakıyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Ay, en son short videoları diyordum. Short videolarımı izleyin arkadaşlar. Çok iyiyim. Futbola ilgili seleyim. Bir hasta çekme videom var. Çok iyi. 2000 görüntülenme almış. İyi baya. Ha esalım. Cadı neredesin gel. Cadı gel teke tek atalım cadı. Cadı gel lan gel. Götün yiyorsa gel. Hadi cadı. Neredesin Caney? Neredesin Caney? Oğlum sen nerede? Baltam. Baltam yok. Burada baltam. Neredesin Caney? Neredesin Caney? Geldim Caney. Söyle bakak cadı var mı? Varsa da öldürek. Maden, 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 maden. Ha, çok gıcık olmuşsun sana. Öldürmeyeceğim. Bir kez verdim. Hadi sen de Esa. Biraz odun mu kırsak? Yok maden. Oo. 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 Oo.
Oo, bir dakika, benim şeyim yok ki, kazmam ne yaşıyorum ben hop. Çok iyi bir maden bulduk. Çok iyi bir maden. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Maden bulduk. Hem de çok büyük. Kazma, kazma, kazma. Altı yeter. Ha, safety al. Sandık yapalım. İlk sondan aldım bir tane. İki tane yaptık. Oh. Şimdi tamam. Tamam. Geç şunu. Kazma. Ha, şey yapmadık pek de. Yap. Al bir tane. O kadar yavaşım ki. Al şunu da. Kalsın bu burada. Sana bir şey yapmadım. Zararım da yok. Çekil. Aha. Sonra alalım. Yok taslar. Tas madenleri. Neredesin canım? Arkalıyor mu lan beni? Bilmiyorum. Gel lan. Ha. Anca arkalarsın. Tamam hadi. Maden içlerine doğru gidiyoruz. Kömür. Ama şey kazabiliyor mu? Yok. Kazabiliyoruz. İnşallah kazabiliyoruz. Kazamıyoruz. Kömür alalım. Kömür, kömür, kömür. <clears throat> Tas alalım. Tastan zırhlar yaparız kendimize. Git lan. Git. Bunu. Gel. Adam. Lira diyor. Host lan. Bir maden yaptırmadınız, tas kazalım. Tas da iyi. <clears throat> İyi, iyi. Kendime şey yapayım bir. Tastan kazma. Biraz daha alayım. Söyle. Tastan kazma yapayım. 15 tane var taş. Bir dakika. Şimdi her boku kırabiliriz. Biraz daha taş kazalım. Taşı bak. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durduracağım. Tamam, bir şey yok arkadaşlar. Bir şey yaptım da. Şöyle. Annem çağırdı, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle daha demir. Kömür vardı az önce suylayda. Enderman. Enderman'ı de hiç sevmiyorum, cadıyı da. Sevmiyor, piyasa sıcak. Nereye çıkıyor burası? Ha. Demir mi lan bu? Ha, gel lan. İkiye tek atıyor. Gel. Git. Öldünüz. Uf, kastı. Kastı hem. Bir de görünmedim. Kazma vardı içinde. Uzaktan uzaktan öldürdü. Yaklaşamadım yani, kaçamadım da. Şimdi iskelet tarafından vuruldunuz bak. Tarafından vuruldunuz. Neden öldüğümü anlatayım bir. Bakın. Şimdi size silah çektiler diyelim. Kaçabilir misiniz? Uzaktaydım bir de. Uzak yaklaşana kadar öldüm.
O yüzden bu videoda bu kadar olsun. 27 dakikada çekiyoruz. Hadi görüşürüz. Goodbye, kendinize iyi bakın. <clears throat>